Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
İdman Pisti programına hoş geldiniz. on yedi Kasım Pazartesi günü Şanlıurfa'da dokuz koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman Pisti görüntülerine günün ilk koşusuyla start veriyoruz. bir numaralı Aziz Geçgelat İç pistte sekiz yüz elli dokuz net, dört yüz otuz net oldu. Mustafa Işık idaresinde bu işini gerçekleştirdi. iki numaralı My Ares İç pistte altı yüz kırk nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta yedi oldu. Necmi Altın idaresindeydi. üç numaralı Perperek pistin tersi yönünde çalıştı. Öndeki isim, geride Küçük Yunus var. Mehmet Aslan idaresinde iç pistte altı yüz kırk bir nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. dört numaralı Yeşil Radar iç pistte sekiz yüz elli sekiz net, dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. Sergen Turan idaresinde bu işini tamamladı. beş numaralı Captain at Sea içte izliyoruz. Dıştaki Kaptanoğlu Yusuf Cengiz idaresinde sekiz yüz elli dört nokta dört, dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. altı numaralı Maycurra dışta izliyoruz. İçte Cesur Paşa var. Mehmet Taşkaya idaresinde Elazığ'da sekiz yüz elli beş nokta iki, dört yüzü yirmi altı net oldu. yedi numaralı Nurdan Kız dört yüz metrelik sprintini iç pistte gerçekleştirdi. yirmi altı nokta dokuz oldu. Mehmet Doğan idaresindeydi. sekiz numaralı Queen Gönül iç pistte dört yüz metrelik sprinti yirmi altı nokta altı oldu. Hacı Becene idaresinde bu işini tamamladı. dokuz numaralı Şerif Titus iç pistte altı yüz kırk üç buçuk, dört yüz yirmi sekiz nokta dokuz oldu. Hikmet Sarıdal idaresinde bu işini tamamladı.
İkinci koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Kafkas Yiğidi ekranlarda. İç pistte sekiz yüzü bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüz otuz iki nokta yedi oldu. Mehmet Garip Canpolat idaresindeydi. iki numaralı Akaltun Bey'i geride içte izliyoruz. Dışında Mutvakel, önde Boyraza var. Sergen Altın idaresinde sekiz yüzü bir sıfır üç nokta yedi, dört yüzü otuz üç net oldu. üç numaralı Baba Fatih iç pistte altı yüzü kırk dokuz nokta dokuz, dört yüzü otuz dört nokta dokuz oldu. Adnan Felhan idaresindeydi. dört numaralı Cemre Ova pistin tersi yönünde çalıştı. Ferhat Toprak idaresinde altı yüz kırk sekiz nokta iki, dört yüzü otuz iki nokta yedi oldu. beş numaralı Kadir abi iç pistte altı yüz kırk altı nokta dört, dört yüz otuz bir nokta üç oldu. Sami Kaplan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. altı numaralı oğlum Gökhan geride izliyoruz. Önde Alkuruş kızı var. Devran Şenbahri idaresinde dört yüz metrelik sprinti iç pistte otuz nokta dört oldu. yedi numaralı Onur Süren iç pistte sekiz yüzü bir sıfır iki nokta iki, dört yüz otuz iki net oldu. Necmi Altın idaresindeydi. dokuz numaralı Turbo Kolik önde izliyoruz. Geride Küçük Adul var. Aziz Akdemir idaresinde iç pistte sekiz yüzü bir sıfır dört nokta yedi, dört yüzü otuz üç net oldu. on numaralı Uçkanoğlu geride izliyoruz. Öndeki Yatu, ortadaki Hipotenüs. Yunus Çelikbaşı idaresinde sekiz yüzü bir sıfır iki buçuk, dört yüz otuz iki buçuk oldu. on bir numaralı Yörükova altı yüz kırk sekiz nokta iki, dört yüz otuz üç nokta iki oldu. Neşet Doğan idaresinde bu işini tamamladı. on iki numaralı Anandi altı yüz kırk altı nokta bir, dört yüz otuz buçuk oldu. Sergen Turan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. on üç numaralı Doğan Prenses İç pistte sekiz yüzü bir sıfır üç net, dört yüz otuz iki nokta altı oldu. Mehmet Emin Doğan idaresindeydi. on dört numaralı Prenses Angelina sekiz yüzü bir çift sıfır nokta sekiz, dört yüz otuz buçuk oldu. Sait Çelik idaresinde bu işini tamamladı.
on beş numaralı Yaralı Akbaş İç pistte dört yüz metrelik sprinti otuz iki nokta altı oldu. Sergen Turan idaresindeydi. Üçüncü koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Yılan Dereli ekranlarda. İç pistte sekiz yüz elli dört nokta üç, dört yüz yirmi altı nokta yedi oldu. Aziz Akdemir idaresinde bu işini tamamladı. üç numaralı Stormy River pistin tersi yönünde altı yüz kırk bir nokta dokuz, dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. Ferhat Toprak idaresinde bu işini tamamladı. dört numaralı Tuiyo İç pistte dört yüz metrelik sprinti otuz nokta sekiz oldu. Mustafa Işık idaresindeydi. beş numaralı Hener İç pistte sekiz yüz elli üç nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta dokuz oldu. Yusuf Cengiz idaresindeydi. altı numaralı Yavaş Abdi İç pistte sekiz yüz elli beş nokta dört, dört yüz yirmi dokuz nokta bir oldu. Necmi Altın idaresinde bu işini tamamladı. yedi numaralı Line Hector geride izliyoruz. Önde Süper Bella var. Hasan Sökmen idaresinde sekiz yüz elli sekiz nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. yedi numaralı Line Hector. sekiz numaralı Rüzgar Celal İç pistte altı yüz kırk bir buçuk, dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. Mustafa Işık idaresinde bu işini gerçekleştirdi. dokuz numaralı Bohemia İç pistte Mehmet Şakir idaresinde sekiz yüz elli dört nokta dokuz, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. on numaralı Berşan İç pistte gerçekleştirdiği dört yüz metrelik sprinti yirmi altı net oldu. Sait Çelik idaresindeydi. on bir numaralı My Boy Efe İzzettin Güreki idaresinde dört yüz metrelik sprinti yirmi altı buçuk oldu. on dört numaralı White Butterfly iç pistte altı yüz otuz dokuz nokta dokuz, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. Doğan Ünlü idaresindeydi.
Dördüncü koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Rüzgar Delen ekranlarda. İç pistte dört yüz metrelik sprinti otuz bir net oldu. Mehmet Şakir idaresindeydi. üç numaralı Ferhat Kardeş. İç pistte sekiz yüzü bir sıfır bir nokta yedi, dört yüz otuz bir buçuk oldu. Aziz Akdemir idaresinde bu işini gerçekleştirdi. dört numaralı Doğu'nun Karataşı. Önde izliyoruz. Ortada Dede Ensar, geride Rahatol var. Mehmet Emin Doğan idaresinde sekiz yüzü bir sıfır bir net, dört yüz otuz bir nokta sekiz oldu. altı numaralı Pınar Rüzgarı. Geride izliyoruz. Önde Berat Kaan var. Yunus Çelikbaş idaresinde iç pistte sekiz yüzü bir sıfır iki nokta altı, dört yüz otuz iki net oldu. yedi numaralı Cevherhan İç pistte altı yüz kırk yedi nokta yedi, dört yüz otuz iki nokta iki oldu. Mustafa Işık idaresinde bu işini tamamladı. sekiz numaralı Güven Kız sekiz yüzü bir sıfır bir net, dört yüz yirmi dokuz nokta dokuz oldu. Hasan Altundağ idaresinde bu işini tamamladı. dokuz numaralı Sarı Bulut sekiz yüzü bir çift sıfır net, dört yüz otuz buçuk oldu. Mehmet Doğan idaresinde bu işini tamamladı. on numaralı Özernaz altı yüz elli dört yüz otuz dört net oldu. İzzettin Güreke idaresinde bu işini gerçekleştirdi. on bir numaralı Karagöz Bey'i geride izliyoruz. Önde Mualla var. Burhan Sarıdal idaresinde sekiz yüzü bir sıfır dört nokta yedi, dört yüz otuz iki nokta dokuz oldu. Görüntülerimize beşinci koşuyla devam ediyoruz. bir numaralı Tahir Veli İç pistte sekiz yüzü bir sıfır üç nokta sekiz, dört yüzü otuz bir nokta sekiz oldu. Sait Çelik idaresindeydi. iki numaralı Çaputhan İç pistte sekiz yüzü bir sıfır üç nokta sekiz, dört yüz otuz iki nokta dört oldu. Aziz Akdemir idaresinde bu işini tamamladı. üç numaralı Asil Cengaver İç pistte sekiz yüzü bir sıfır iki nokta dört, dört yüz otuz iki nokta yedi oldu. Mehmet Doğan idaresindeydi.
dört numaralı Baybars Bey. Geride izliyoruz. Önde Onur Süren var. Necmi Altın idaresinde dört yüz metrelik sprinti iç pistte otuz bir nokta üç oldu. beş numaralı Berat'ın oğlu iç pistte dört yüz metrelik sprinti otuz nokta üç oldu. Hasan Sökmen idaresinde bu sprintini gerçekleştirdi. altı numaralı Bozkıran iç pistte bini bir yirmi net dört yüz otuz bir nokta dört oldu. Yusuf Cengiz idaresinde bu işini tamamladı. yedi numaralı Börütay iç pistte bini bir sıfır üç nokta üç dört yüz otuz iki nokta dört oldu. Aziz Akdemir idaresinde bu işini gerçekleştirdi. sekiz numaralı Göçeroğlu içte izliyoruz. Dıştaki Girdab'ın oğlu. Devran Şenbahar idaresinde iç pistte sekiz yüzü bir sıfır dört net dört yüzü otuz iki nokta yedi oldu. dokuz numaralı Keşanlı Mücahit İç pistte sekiz yüzü bir sıfır beş nokta bir dört yüz otuz dört nokta iki oldu. Fuat Süsen idaresinde bu işini tamamladı. on numaralı Koca Sabri altı yüz kırk altı nokta altı dört yüz otuz bir buçuk oldu. Fuat Süsen idaresinde bu işini gerçekleştirdi. on numaralı Koca Sabri. on bir numaralı Belinay Çiçeği Ferhat Toprak idaresinde sekiz yüzü bir sıfır dört net dört yüzü otuz iki nokta dokuz oldu. on iki numaralı Çılgın Evin iç pistte altı yüz kırk beş nokta altı dört yüz otuz bir nokta yedi oldu. Fuat Süsen idaresinde bu işini tamamladı. on üç numaralı Mualla önde izliyoruz. Geride Karagöz Bey'i var. Yusuf Cengiz idaresinde sekiz yüzü bir sıfır iki net dört yüz otuz nokta üç oldu. on dört numaralı Sosantay iç piste gerçekleştirmiş olduğu Kenteri ile ekranda Vedat Kızmaz idaresindeki bu Kenteri'ni izliyoruz. on beş numaralı Uğur Meleği sekiz yüzü bir sıfır iki net dört yüz otuz nokta sekiz oldu. Halil İbrahim Akkaya idaresinde bu işini tamamladı.
Altıncı koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Sararhan iç pistte gerçekleştirmiş olduğu kenteri ile ekranda Sergen Turan idaresindeydi. iki numaralı Başalp sekiz yüzü bir sıfır üç net dört yüz otuz iki nokta altı oldu. Mehmet Garip Can Polat idaresinde bu işini tamamladı. üç numaralı Hür Adam iç pistte bir kenter gerçekleştirdi. Hacı Becen idaresindeki bu kenterini izliyoruz. dört numaralı Kılıç Bağı bir kenter gerçekleştirdi. Ekrem Çeçen idaresindeki bu kenterini izliyoruz. beş numaralı Madenci pistin tersi yönündeki kenteriyle ekranda Hasan Sökmen idaresinde izliyoruz. altı numaralı Pekalp dört yüz metrelik sprinti otuz buçuk oldu. Necmi Altın idaresinde bu sprintini tamamladı. yedi numaralı Vital sekiz yüzü bir sıfır iki net dört yüz otuz iki nokta sekiz oldu. Hasan Altundağ idaresindeydi. sekiz numaralı Hilvanlım iç pistte sekiz yüzü bir sıfır iki net dört yüz otuz iki nokta iki oldu. Ahmet Hasan Bayar idaresinde bu işini gerçekleştirdi. dokuz numaralı Gökkara Sergen Turan idaresinde altı yüz elli bir net dört yüzü otuz dört nokta dört oldu. on numaralı Oğlum Benim iç pistte sekiz yüzü bir sıfır dört net dört yüz otuz üç nokta altı oldu. Aziz Akdemir idaresinde bu işini tamamladı. on iki numaralı Demirer sekiz yüzü bir sıfır bir net dört yüz yirmi dokuz nokta yedi oldu. Mehmet Emin Doğan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. on üç numaralı Cinderella iç pistte sekiz yüzü bir sıfır bir nokta iki dört yüz otuz nokta dört oldu. Necmi Altın idaresindeydi. on dört numaralı Karapınar Aslanı iç pistte sekiz yüzü bir çift sıfır net dört yüz otuz net oldu. Aziz Akdemir idaresinde bu işini tamamladı.
bir numaralı Lord of the Black bini bir on dört buçuk dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu. Devran Şenbahar idaresindeydi. iki numaralı Sound of Summer iç pistte sekiz yüz elli beş nokta bir dört yüz yirmi sekiz nokta altı oldu. Fuat Süsen idaresinde bu işini tamamladı. dört numaralı Kinkova altı yüz kırk bir nokta yedi dört yüz yirmi altı nokta altı oldu. Necmi Altın idaresinde bu işini gerçekleştirdi. beş numaralı Rocket Raccoon iç pistte sekiz yüz elli dört nokta dört dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. Aziz Akdemir idaresinde bu işini tamamladı. altı numaralı Şimendifer sekiz yüz elli altı nokta bir dört yüz yirmi sekiz net oldu. Sami Kaplan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. yedi numaralı Kaneko'nun torunu sekiz yüz elli altı nokta altı dört yüz yirmi sekiz nokta bir oldu. Ahmet Hasan Bayar idaresinde bu işini tamamladı. sekiz numaralı Regel iç pistte altı yüz otuz dokuz nokta dört dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. Yusuf Cengiz idaresinde bu işini gerçekleştirdi. dokuz numaralı Kanaga dört yüz metrelik sprinti otuz net oldu. Hasan Altundağ idaresinde bu sprintini tamamladı. on numaralı Heybetli Tay. Geride izliyoruz. Öndeki üç yürek. Mehmet Emin Doğan idaresinde iç pistte bini bir sıfır dokuz nokta yedi dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. on bir numaralı Island Breeze sekiz yüz elli bir net dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. Yusuf Cengiz idaresinde bu işini tamamladı. on iki numaralı Naklov pistin ters yönünde çalıştı. altı yüz kırk iki buçuk dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu. Ferhat Toprak idaresindeydi. sekizinci koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Ayaz Alış ekranlarda. Pistin tersi yönünde gerçekleştirmiş olduğu Kenteri ile ekranda Hüseyin Altunkılıç idaresindeki bu kenterini izliyoruz. iki numaralı Büyük Serkan altı yüz elli nokta altı dört yüz otuz beş nokta üç oldu. İzzettin Güreke idaresinde bu işini tamamladı.
üç numaralı Can Yakup İç pistte altı yüz kırk yedi nokta iki dört yüz otuz bir nokta dokuz oldu. Mustafa Işık idaresinde bu işini tamamladı. dört numaralı Doru Reis. Dışta izliyoruz. İçte Toy Pınar var. Hasan Sökmen idaresinde iç pistte sekiz yüzü bir sıfır üç nokta yedi dört yüzü otuz bir nokta yedi oldu. sekiz numaralı Mutfakel. Geride dışta izliyoruz. İçte Akaltun Bey'i, önde Boyraza var. Hasan Sökmen idaresinde sekiz yüzü bir sıfır üç nokta yedi dört yüz otuz üç net oldu. on numaralı Toyhan Bey. Ortadaki isim. İçte Atik Hasan, dıştaki Küçük Zeynep. Sait Çelik idaresinde iç pistte sekiz yüzü bir sıfır bir net dört yüzü otuz bir nokta dokuz oldu. on bir numaralı Nazlı Berra. İç pistte gerçekleştirmiş olduğu dört yüz metrelik sprinti otuz bir nokta sekiz oldu. Mehmet Emin Doğan idaresindeydi. on iki numaralı Günhan Kızı. İç pistte altı yüz kırk üç nokta iki dört yüz otuz bir nokta sekiz oldu. Hasan Sökmen idaresinde bu işini tamamladı. on üç numaralı Küçük Adul. İç pistte sekiz yüzü bir sıfır dört nokta iki dört yüz otuz iki nokta üç oldu. Devran Şenbahar idaresinde bu işini gerçekleştirdi. on dört numaralı Nasuh Kızı. İç pistte gerçekleştirmiş olduğu dört yüz metrelik sprinti otuz üç nokta iki oldu. Eyüp Açıkgöz idaresindeydi. on beş numaralı Toypınar. İçte izliyoruz. Dıştaki Doru Reis. Hasan Sökmen idaresinde iç pistte sekiz yüzü bir sıfır dört net dört yüz otuz iki net oldu. Görüntülerimize dokuzuncu koşuyla devam ediyoruz. bir numaralı Cavalry ekranlarda. İçte izliyoruz. Dıştaki Kızım Elay. Mehmet Şakir idaresinde iç pistte altı yüz kırk bir nokta bir dört yüzü yirmi yedi net oldu. iki numaralı Oğuz Başkan. İç pistte altı yüz kırk bir buçuk dört yüz yirmi yedi nokta dokuz oldu. Necmi Altın idaresinde bu işini tamamladı. dört numaralı Ünlü Ağam. İç pistte sekiz yüz elli sekiz nokta dört dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu. Mahmut Ünlü idaresinde bu işini tamamladı.
beş numaralı Art Legend iç pistte sekiz yüz elli dört nokta bir, dört yüz yirmi yedi nokta üç oldu. Yusuf Cengiz idaresinde bu işini gerçekleştirdi. altı numaralı Fast Photon iç pistte bir kenter gerçekleştirdi. Mehmet Arslan idaresindeki bu kenterini izliyoruz. yedi numaralı İşkodralı iç pistte gerçekleştirmiş olduğu dört yüz metrelik sprinti yirmi sekiz buçuk oldu. Ferhat Toprak idaresindeydi. sekiz numaralı Strom Digor dört yüz metrelik sprinti yirmi altı nokta sekiz oldu. Adnan Felhan idaresinde bu sprintini tamamladı. dokuz numaralı Peeling iç pistte sekiz yüz elli beş nokta yedi, dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. Mehmet Emin Doğan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. on numaralı Monomoy Gör. Önde izliyoruz. Geride The Race is Over var. Yunus Çelikbaş idaresinde iç pistte sekiz yüz elli üç buçuk, dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. on bir numaralı Black Hero altı yüz kırk iki net dört yüz yirmi yedi nokta bir oldu. Hasan Sökmen idaresinde bu işini gerçekleştirdi. on iki numaralı Boyraz Gülü İç pistte gerçekleştirmiş olduğu dört yüz metrelik sprinti yirmi altı nokta sekiz oldu. Feytullah Felhan idaresindeydi. on üç numaralı Suzidil iç pistte sekiz yüz elli sekiz nokta üç, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi oldu. Aprantisi idaresinde bu işini tamamladı. on dört numaralı Askos iç pistte altı yüz kırk bir nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Sami Kaplan idaresinde bu işini tamamladı. İdman pistindeki son görüntümüz on altı numaralı Tenten ekranlarda. dört yüz metrelik sprinti yirmi sekiz net oldu. Hasan Altundağ idaresindeydi. on yedi Kasım Pazartesi günü Şanlıurfa'da dokuz koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman pisti görüntüleriyle karşınızdaydık. Bol şanslar, iyi haftalar.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.